Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz? Evet veririm. <laughs> Kime vermiştiniz? Eee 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 Hiç kimseye. benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitap Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulullah ya. adam bu ne boğuktur benim Mahmud Ibo show. Mahmud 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 Ibo show. Mahmud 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 Ibo Babanın büyük amcası vardı ya. Ne içiyorsun söyle? Söyle lan. Tamam o zaman. Çilekli mi içecek? Çilekli mi ne? Çilek çilek çilek. Ya sen bak ha, onu Erkek adam çilekli mi mi içenmiş ha? Ejderhası var benim ejderhanlığı var Senin mı var onun ejderhası var bunun ejderhası var. Sen de kendi çapında Adamlık yok senin yapında İt o zaman ama kapında Sen gülüşlerimle ağzımla Bu Oten yanne. Sana nette bak. Hacca değil mi o? Kas hacca! Salta dula mečka tola. Abdete. Dedek de de ha padişah. Titi titi padişah. Salta dula Yarın pazartesi. <laughs> <laughs> that first beat is right on time, right on top, like they say, like they say, Bub -bub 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 like they say. Bub -bub -bub <pursued> <sentences> Keşke, bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inanıyorum dedi, vah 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 Bak Aa, bundan ne hayatım? Bak bir tanem, hemen cevap verme Yüzükleri taktım, fotoğrafını yapıştırdım Kafama da evli yazdım. Sokakta daha da böyle gezeceğim bak. Hep böyle gezeceğim. İstiyorsan belime de ip bağla Aha öyle çıkayım. Ama bir dışarı çıkayım. Ne olur lan Allah rızası. Tamam etsin. yarım saat. Yarım saat ne bir tanem. Gözünü seveyim ya. Suratıma tükürecekler. Bir saat yap onu da öyle tükürsünler. Hayır hayatımızda 45 dakika. Ya bir tanem ya. Allah'ım şunlara bak. Allah'ım ya. and over on each other You getting <can learn> relaxed <laughs> <laughs> you are too cute oh boy I think he likes you scratching the missing so Hiç bu kadar güzel ekmek yememişti. Helal ekmek <laughs> güzel olur Cemil. Çorabı yarım olanın karakteri de yarımdır. Erkek dediğin çorabı kalındır, buraya kadardır, beyazdır. Teller orada. Hiç sevmediğim çorap stili ya. Terslik mi? Ağzını hırdığımın ne biçim çorap?